Hakk'ın rahmetine kavuşmuş Atakan Sırbudak canımızın cenaze erkanı için toplanmış bulunuyoruz. Gönül dostlarına sabır, sebat, metanet ihsan eyleyesin. Ya Hak, bizler de Atakan canımızın haliyle helleştiğimizde, son nefesimizde hep birlikte güzel canlar, Hak la ilahe illallah, Hak birsin Muhammed Resulullah, Aliyyün Veliyullah, Veliyün Mürşidullah demeyi bizlere nasip eyleyesin ya Rabbi. Hak'tan geldi. Bir yudum suyun, bir lokmanın, yedi adım yolun, bir tebessümün dahi hakkı var diyerek bizlerden bir razılık, bir helallik bekliyor güzel canlar. Atakan Sırbudak canımızdan razı mısınız? Dünya, ahiret, komşuluk ve akrabalık haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Bir kez daha helal eder misiniz?
Helal olsun.
Son kez Ali aşkına soruyorum. Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allah eyvallah. Kul kuldan razıysa Yüce Allah cemi cümlemizden razı olsun. Allah Allah, Allah Allah. Ya Hak. Durduk divanına sığındık cümleten senin rahmetine, merhametine, inayetine. Ya Hak, rahmeyle senden geldik yine sana döneriz. Bizlere rahmet kapılarını aç. Sevginle, ihsanınla kuşat. Koyma arasatta ey Perverdigar. Sen kerem kânesin Haydar-ı Kerrar. Bir kapı kapansa şah birini açar. La fetta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Ey kainatı var eden ruhların alıcısı, hesap günü sahibi, rahmeti ve merhameti sonsuz yüce Allah'ım. Sana varacak olan Atakan Sırbudak canımızın ruhunu şad eyle. Varsa günahlarını affet, hatalarını bağışla. Ya Hak, cennet Hasan-ı Hulki Rıza'ya, Şah-ı Kerbela'nın nuru aşkına. Zeynel Abidin'le yaş çekeriz, Muhammed Bakır'la yaşlar dökeriz. Cafer'in hürmetine boyun bükeriz, bağışla Kazım'ın varı aşkına. Allah'ın selamı ve rahmeti Muhammed Mustafa'ya, Ali el Mürteza'ya ve Pak Müslüm üzerine olsun. Allah Allah, Allah Allah. Niyet ettik Yüce Allah için münacata, Muhammed Mustafa Ehl-i Beyt için salavata, Hakk'a uğradığımız can için duaya, durduk divana, uyduk 12 imama. Her kişi niyetine. Allah yücedir. Allah'ım sana inanır iman ederiz ki senden başka ilah yoktur. Allah yücedir. Allah'ım İbrahim ve İbrahim'in evladına rahmet ettiğin gibi Muhammed ve Muhammed'in evladına rahmet eyle. Allah'ım İbrahim ve İbrahim'in evladına bereket verdiğin gibi Muhammed ve Muhammed'in evladına bereket ver. Şüphesiz sen cömertsin, sen yücesin. Allah yücedir. Allah'ım hikmet-i kudretindendir varlığımız. Senden geldik yine sana döneriz. Rahmetinle, kereminle bağışla bizi. Mübarek eyle menzili devriyemizi. Allah yücedir. Allah'ın selamı ve rahmeti cümlemizin üzerine olsun sağa. Allah'ın selamı ve rahmeti cümlemizin üzerine olsun sola. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Evet.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Çok geçti dedi.
Evet, başlatalım. Şöyle dursunlar, yakınlarını alalım. Yakınlarınızı kabul eylesin güzel canlar.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Tamam. Tamam.